Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars'ımızın ee, kaç birinci bölümü yeniden başlıyor şimdi arkadaşlar Skywars'ta. Yeniden başlıyor değil de. Hemen alalım şurada. Kılıç çıkarttık, süper. Süper, tamam. Süper. Öldü mü? O bir şeyler oluyor, ben kırıklıyorum. Ha, süper, yendik. Şunu hemen et alalım çünkü buradaki yenmek çok. Aslında burası e, spor yapmaya çalışmışlar yap, yapmak konuşamadım, yapmaya çalışmışlar da yani adamlar birbirine vuruyor. Yani ben aslında burada hep team olmak istiyorum ama vuruyor. Ben de ölmemek için tabii ki de ben de onlara vuruyorum. Neyse, biz siz de bu taktiği yapabilirsiniz. Adam direkt bana dalacaktı gördüğünüz gibi. Umarım kartopu çıkar chestlerden. Aa, çıktı, süper, tamam. Domuz etini alalım. Şunu bırak. Şunu yol yapanları engelleyeceğiz bu kartopuyla. Kartopu biliyorsunuz düşürme etkisi var. Düşürünce de adamlar chest'e hemen aa değil mi diye soruyorlar kendilerine. Ondan sonra ya of ben neden yol yaptım diye kendilerini kızıyorlar. Ondan sonra kendilerini aşağıda buluyorlar. Spectator olarak buluyorlar. Bir de bu neden böyle anlayamıyorum hiç. Kardeş, nasıl yapmışsın bu Skywars'ı? Ee, dur bakalım. Benim de yol yapmam lazım arkadaşlar. Benim, ben de yol yaparsam ortaya geçip çok güçlü zırhlarımız olabilir. Aslında gidebilecek tahtam da var ama adamların da kartopu çıkma olasılığı var tabii ki de arkadaşlar. Yok dememiz. Ah. Umarım bir insan beni düşürmez. Oradaki adam bana bakıyor. Niye bakıyorsun? Bir... Evet. Growtopia serimizin devamı devam etmesi için arkadaşlar yedi yüz izlenme bekliyorum. Umarım beni kırmaz izlenme bekliyorum sizden. Adam geliyor mu buraya? Geliyordur ben. Ee, çünkü ortayı herkes sever. Hemen adam kalmış. Ben de seviyorum artık yani chestler yenilendiği için ama. Aha. Abi adamı görden öldürürse var ya. Uf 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 uf, süper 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 süper. Abi savaş. Savaşıyor ya. Savaşıyor bu durum ya. Ben kaçardım mı? Gerçekten. Lan buraya. Of. Atmıyor.
Ya atmıyor ya bildiğin. Dur bakalım. E, ortaya bakalım neler var. Oha, adam bu kadar armor'u nereden bulmuş? Kendi zararına yapıyor her şeyi. Şimdi şunları atarsak adam falan geliyor mu? Hmm. Bak şunu öldürmeliyim. Bunu bu şimdi ana onu gör onu, onu görmüş gibi yapacağım. Beni görmüyorum. İstediğin kadar yürüyebilirsin. Aha, oradan gidiyor, tamam. Şimdi tam vakti. Hadi be. Hadi be. Ah. Ah, şu adam geliyor. Oğlum siz nesiniz lan? Yahu. Boşuna kart harcattırıyor bu. Ha, tamam, bir adam düştü, süper. Bir adam düştü. Bay Jincraft'mış. Allah. Selam. Selam söyleyelim. Şimdi diğer adamı bir kartopu atmak istiyor canım. Tamam, biraz daha kartopu iyidir. Hiç kimse bir zarar dokunmaz. Ha, başka adam yok. Tamam, sadece o var. O adam değil mi? Tamam, Diamond Helmet'ımızda o kazandık. Kazandık. Nerede kazandık? Adam düştü ya. Adam. Abi girelim, olmazsa da burada bitiririm. Olmuyormuş. Bir daha girelim arkadaşlar. Yoksa bitiririm, bayağı kasıyor. Oha, adam Potato. Ha tamam. Girdi, süper. Um- umarım bunda lag olmaz. Çok güzel bir Skywars serisiydi. Devam edecektir arkadaşlar bu arada bu Skywars serisi. Evet, hadi bakalım. Yes. Team diyor arkadaşımız. Türklere neden team bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar heh, girmeyecek. Biliyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Girmedi. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.